Çok önemli. Bunu herkes anlamaya çalışsın. Bir kişi eğer ben kefenimi giydim demeseydi bugün faiz yüzde sekiz olamazdı. Bir kişi ben kefenimi giydim demeseydi Ergenekon operasyonu yapılamazdı. Bir kişi ben kefenimi giydim demeseydi Türkiye'deki mafya yapılanması çökmezdi. Dedi ki ben kefenimi giydim kardeşim, geldim. Hadi sen de aynı riski göze alıyorsan gel. Aynı riski göze alıyorsan kimsen? Yerleşik düzen misin? Faiz lobisi misin? Yerleşik medya yapısı mısın? Ergenekon musun? Kimsen? Bak ben kefenimi giydim de geldim. Başbakanın kendi cümlesi. Sen de kefenini giy de gel. Bugüne kadar kefenini giyme cesareti olmayan başbakanlar yüzünden biz bu ızdırapları çektik. Kefenini giyme cesareti olan bir başbakan daha önce çıksaydı biz o bir buçuk trilyon dolar faizi ödemezdik. Çok önemli burası.
Peki sizin e, başbakanı kefeniyle gördüm e, hatırlatmasını bugün yapmış olmanız geçmişe dönük bu e, değerlendirmeden mi yoksa güncel bir şeyden yola çıkarak?
Evet, kefeniyle gördüm. Onu da anlatayım çok. Bu, bu sorunun üzerine bunu söyledikten sonra nerede gördüm onu da söyleyeyim. Ben başbakanı Libya'da kefeniyle gördüm. Libya'ya gittik, indik. Daha Kaddafi yakalanmamış. Kaddafi'nin gruplarıyla diğer gruplar arasında çatışmalar devam ediyor. Sokak çatışmaları, üç yaşında beş yaşında çocukların elinde silah parçaları, on yaşında çocuğun üstünde Kalaşnikov asılı, kimin kim olduğu belli değil. Libya'da meydanda cuma günü, cuma namazından sonra başbakan orada çıktı, kendini gösterdi, konuştu, cuma namazı kırdı, kalabalığın arasına girdi. İşte bu kefeni giymektir o riski almak. Sarkozy ertesi gün geldi, otelin bahçesinde konuşma yaptı. Otelin bahçesinden uçağa bindi, gitti. Başbakanı Necef'te gördüm kefeniyle, Kerbela'da. Kerbela'ya gittik. Kerbela, bakın adı üzerinde Kerbela. Kerbela'ya gittik. Sonuçta başbakanın yanında on tane koruma polisi var. on koruma polisi, beş gazeteci, başbakan yanındaki heyet. Kerbela dolaşıyoruz sokakta. Sistani ile görüşecek Şii lider. Böyle iki binanın arasından yaklaşık yüz elli metre, iki yüz metre yol gidiyorsunuz. Hatta daha uzun. Sistani bir otelin birinci katında, çok yaşlı olduğu için orada kalıyor. Başbakan yanına sadece bir tane koruma polisini aldı. O iki binanın arasından tek başına gitti. Sistani ile görüştü ve geri çıktı. İşte ben başbakanı orada kefeniyle gördüm. O hareketi yapmak kefeni giymek demek. Cesaret. Başbakanı Lübnan'da kefeniyle gördüm. Lübnan'da izine İsrail sınırında Türk Birliği var. Oraya gideceğiz. Başbakan yanında Hariri, o zaman başbakan. Başbakan oraya gideceğimizi söyleyince Hariri dedi ki ben Hizbullah bölgesinden geçemem. Lübnan Başbakanı Hizbullah bölgesinden geçemiyor, kendi toprakları. O zaman senin dedi. Hariri indi. Biz kendi koruma polislerimizle Türkiye'den götürdüğümüz yüz otuz kilometre yolu gittik İsrail sınırına kadar ki İsrail oradaki köprüleri defalarca havaya uçurdu.
Her sene üç kere beş kere havaya uçuruyor. Gittik Türk Birliği'ne bayrak gösterdik. Türk bayrağını İsrail sınırında. Geri döndük. Hariri'yi aldık. Hariri bizi bekledi. İşte başbakanı orada yine kefeniyle gördüm. Dolayısıyla bunlar önemli hareketler. Bu hareketleri yapmak
Başbakanın cesaretine vurgu yapıyorsunuz.
kesinlikle cesaretine.
Ne ifade eder sizce bu Türkiye için?
Bu çok şey ifade eder. Eğer siz bu hareketi yaparsanız Libya sokaklarında Türkiye diye yirmi beş bin kişiyi, elli bin kişiyi, otuz beş bin kişiyi görürsünüz. Biz bunları yaşadık. Bütün Orta Doğu'da bunları yaşadık. Gittiğinizde taksici Mısır'da Türk bayrağı çıkararak sizi karşılayır. Keşke Türkiye gibi olsak, keşke Türkiye gibi bir liderimiz olsa diyebilir. Bakın bunlar küçük şeyler değil. Biz nereden geldik buraya biliyor musunuz? Biz İran'la diplomatik ilişki kurmaya korkan bir Türkiye'den geldik. Irak'la diplomatik ilişki kurmaya korkan bir Türkiye'den geldik. İsrail'den izin almadan Orta Doğu'ya gidemeyen bir Türkiye'den buraya geldik. Ne İsrail'den izin alması, Necef, Libya, Mısır, Suriye, Lübnan, her yere gittik, her yerden de aslan gibi geri geldik. Dolayısıyla işte bu kefen giymektir. Keşke bunu daha önce giyseydi bu kefeni birisi. Keşke daha önce giyseydi. Biz bu kadar ezilmeseydik, büzülmeseydik, Orta Doğu'da genleşseydik. Bunun, bunun anlanması gerekiyor Remziye Hanım. Bakın bu çok önemli. Eğer bir başbakan kalkıp da yıllar önce TÜSİAD'ın karşısına geçip böyle elini bükerek böyle böyle derse, kalkıp da faiz lobisinin karşısına geçip böyle böyle derse, o vatandaştan yüzde üç yüz faizi alırlar. Söke söke alırlar. Ama bir başbakan çıkıp da ben kefenimi giydim kardeşim buyurun siz de giyin gelin derse, o zaman vatandaşa kimse dokunamaz. Buradaki önemli olan vurgu budur. Bunu herkes anlaması gerekiyor. Bakın bu hiç kimseye bir övgü değildir. Bu gerçeklerin tespitidir. Ben Kerbela'yı gözümle gördüm o sokağı. Hayat boyu da unutmayacağım ölene kadar. O sokağı ben gördüm. Libya'da o meydanı gördüm. Kimin kim olduğu belli değil. Normal jiplerin üzerinde, üzerinde bile uçak savar takılı. Hepsinin ağzında mermi var. Herkesin elinde dinamit, herkesin elinde el bombası, parçalar kalmış. Orada dolaşmak cesaret, orada çıkıp konuşmak cesaret ister. Bu çok önemli.
Başbakan'a verdiğiniz e, bir gazeteci desteği midir? Yoksa kişi olarak da başbakana bir hayranlığınız var mı?
Kişi olarak benim hayranlığım tabii ki var. Çünkü ben bunları yaşayarak bu hayranlığı kazandım.